Merhaba, ben İbrahim Akar. iki bin yirmi çok zor başladı değil mi? Yangınlar, depremler, savaşın eşiğinden dönmemiz, birçok şehit vermemiz ve en sonunda virüs. beş ay yaşadık ama neredeyse beş yıl yaşlandık. Ve işin daha kötüsü diğer yarısında bizi neyin beklediğini de bilmiyoruz. iki bin yirmide tüm bu yaşadıklarımızı düşününce aslında bizi daha önceden uyaran bir kitap vardı. yirmi birinci yüzyıl için yirmi bir ders. Noah Harari'yi artık birçoğumuz tanıyor, Homo Sapiens kitabından sonra ve bu da üçüncü kitabı. İlk kitabı Sapiens'te ilk yaşam formundan günümüze kadar olan süreyi incelemişti ve diğer ikinci kitabı Homo Deus'ta, onu henüz ben de okumadım. Ama yazarın kendi cümlesiyle uzun vadeli geleceği sorgulayan, yani bin yıllık bir geleceği sorgulayan bir kitap olmuştu. Ve bu kitapta ise günümüze yakından bakmak istiyorum. Odağımı güncel meselelere, insan ve toplumların yakın geleceğine çeviriyorum. Nelere dikkat etmeliyiz, çocuklarımıza neleri öğretmeliyiz? Bu dersler basit cevaplara ulaşmaya çalışmıyor. Amaçları daha fazla düşünmeye teşvik etmek ve okurların günümüzün önemli tartışmalarından bazılarına katılabilmelerine yardımcı olmak. Ben de tam bu sebepten dolayı bu kitabı beş on dakikalık bir videoya sığdırmak yerine her ders veya birkaç ders için ayrı bir inceleme yapacağım. Kitap beş kısım ve yirmi bir dersten oluşuyor. Bu derslerden bazıları iş, özgürlük, eşitlik, medeniyet, milliyetçilik, din, terörizm, savaş, cehalet, adalet, eğitim. Bunlar göze çarpanlar. Tabii yazar salgınları öngörememiş bu konuda. Belki de biz serinin sonunda bunu kendimiz çekeriz. Hemen kitaba giriş yapalım. Birinci kısım teknolojik zorluk. Kitap beş kısım ve yirmi bir dersten oluşuyor demiştim. Birinci kısım teknolojik zorluk ve ilk derste uyanış. Yazar bunu aslında kendisi göz açılması şeklinde de tanımlıyor. Neden uyanışa ihtiyaç duyuyoruz? İçinde yaşadığımız çağ çok çabuk değişiyor. İçinde yaşadığımız yüzyıl çok çabuk değişiyor ve bir şeyi daha tam kavrayamadan yeni bir şey ortaya çıkıyor. Bu derste yazar yüz yıl geriden gelip bin dokuz yüzlerden günümüze kadar olan üç büyük anlatıyı tanımlıyor. İlk başta bununla başlıyor. Komünist anlatı, faşist anlatı ve liberal anlatı. Tabii en son şu an günümüzdeki hakim olan, birçok ülkede hakim olan liberal anlatı. Liberal anlatı kelimenin kökeni özgürlük demek ve bireysel özgürlüğü, bireylerin özgürlüğünü ön planda tutan bir anlatı. Özgürlük dedik, gezegenimizin büyük kısmına zorbalar hakimdir ve en liberal ülkelerde bile çoğu vatandaş yoksulluk, şiddet ve baskıdan müstariptir. Yine e, altını çizdiğim yerlerle devam ediyorum. Sözde demokratik devletler hukuk sistemini hiçe sayıyor.
Basın özgürlüğünü kısıtlıyor, her tür muhalefeti hainlik diye nitelendiriyor. Tanıdık geldi mi? Türkiye ve Rusya gibi ülkelerin başındaki iktidar sahipleri yeni bağnaz demokrasi tipleri deneyip düpedüz diktatörlük uyguluyorlar. Bunu ben demiyorum, Noah Harari diyor. Bir şeyi tam kavrayamadan yeni bir durumun ortaya çıktığını söylemiştik. Ee, yazar bu konuda da şöyle diyor. İnsan zihni gerçekliği değerlendirmekten aciz kalınca felaket senaryolarına sarılır. Nasıl? Yakın zamanda e, Starlink uyduları fırlatıldı. Biliyorsunuz Elon Musk artık herkes tanıyor. Bu zamana kadar yaptığı işlerle, başardığı projelerle gündemdeydi ve yakın zamanda da oğluna verdiği garip isimle gündeme geldi yine. Londra'da bu uydulardan habersiz bir takım insanlar bunu görünce hemen U F O diye, U F O gördük diye paniğe kapılıyorlar. Veya bir diğer şey, işte virüs başladı, çekirgeler çıktı. Sonra bilim insanlar açıklama yaptı. Kutuplar yer değiştiriyor, manyetik kutuplar yer değiştiriyor diye. Hemen kıyamet senaryoları yazıp çizmeye başladılar. Allah'tan tekrar çıkıp bu her sene olan bir şey, sadece bu yıl biraz daha hızı arttı diye açıklama yaptılar da en azından biraz olsun sesi kısıldı bazı insanların. İlk adım kıyamet kehanetlerinin sesini kısıp panik durumundan şaşkınlık durumuna geçmek. İçinizden kendinizi sokağa atıp kıyamet geliyor diye bağırmak geliyorsa kendinize şunu söylemeyi deneyin. Yok, öyle değil. İşin aslı dünyada neler olup bittiğini anlamıyorum, o kadar. Evet, içinde bulunduğumuz durumu tam olarak kavrayamadığımız zaman ya da bilmediğimiz zaman hemen bir gizem yaratma peşindeyiz. Bunu çok seviyoruz. Özgürlük demiştik. Bireylerin özgürlüğü gibi önemli olan bir diğer unsur ise basın özgürlüğü. Medyayı tekeline alan oligarşi tüm başarısızlıklarını tekrar tekrar başkalarının üzerine atıp dikkati hayali ya da gerçek dışı mihraklar üzerine çeker. Eminim bu da tanıdık gelmiştir. Tabii dış minnaklar sürekli bizimle uğraşıyor ve sürekli aldatılıyoruz. Geçtiğimiz ay bir araştırma yayın, her yıl yapılan bir araştırma ve ülkelerin basın özgürlüğü sıralaması yüz seksen ülkelik listede yüz elli dördüncü sırada yer alıyoruz. Uyanışa sebebiyet veren durumlardan bir tanesi de eşitsizlik. Yine okuduğum başka bir kitapta eşitsiz bir dünyada yaşıyoruz şeklinde çok güzel bir cümle vardı. Bir takım ölçümlere göre Rusya eşitsizlik konusunda ön sıralarda yer alıyor. Nüfusun en zengin yüzde onu servetin yüzde seksen yedisini elinde bulunduruyor. Tabii iki bin on sekiz basımlı bir kitap, belki şimdiye kadar Rusya'yı bile geçmiş olabiliriz.
Yazarın böyle bir kitaba uyanış tanımlamasıyla başlaması oldukça manidar olmuş ve neden uyanış gerekiyor? Teknolojik devrim kısa süre içinde milyonlarca insanı iş dünyasının dışına atıp mevcut hiçbir ideolojinin nasıl başa çıkılacağını bilmediği, ani toplumsal ve siyasi değişimlere sebebiyet verecek genişlikte işlevsiz bir kitle oluşmasına yol açabilir. Liberalizm, milliyetçilik, İslam veya yeni bir öğreti iki bin ellinin dünyasını şekillendirmek istiyorsa sadece yapay zekayı değil, büyük veri algoritmalarını ve biyomühendisliği anlamlandırması ve bunları anlamlı bir yeni anlatımın içine yedirmesi gerekecek. Evet, uyanış neden gerekli? İçerisinde bulunduğumuz yüzyılı, içerisinde bulunduğumuz zamanı iyi anlayıp neler olup bitiyor? Olan şeyler bizim yararımıza mı oluyor veya zararımıza mı oluyor? Çünkü artık bir kısım insanlar büyük bir servet elinde tutuyor ve bu insanların yönlendirmesiyle yaşıyoruz. Bu anlamda uyanış gerekiyor aslında ve yazarın yine dediğim gibi bu derste başlaması da oldukça manidar olmuş. Buraya kadar sabırla izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.